Evet Naz, ne söyleyeceksin bugünkü arkadaşlarına?
Bugün şu mutfak takımını tanıtacağım. Şöyle kuruyorum.
Arkadaşlar merhaba demeyi unuttun Naz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buna bakacağım. Açıyorum.
Aç bakalım. Oo, bu ne?
Şimdi
Bu bir mutfak malzemeleri ofisi gibi.
<laughs> bir sürü mutfak malzemesi var bunun içinde.
Harika.
Bakın. Bu nedir? Bu da nedir ya? Bilmiyorum, şöyle bir şey yapılıyor. <laughs> Şimdi yemek yapacağım. Ay. Dur bir dakika, ne yapacağım ki? Hemen bekleyin, bir hamur getirip geliyorum.
Nereye gittin?
Geldim, geldim. Geldim arkadaşlar, şunu getirdim. Şimdi hamuru getirdim. Hamurumu açacağım ve onunla oynayacağım. Şimdi arkadaşlar tabii ay şuna saç takılmış, bir dakika. Şimdi ben kurabiye yapmak istiyorum. Kurabiye yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kurabiye yapmak için hamurumuzu güzel bir şekilde açacağım. Hamuru açtım. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Şimdi kapatacağım. Babam şu an televizyonla ilgileniyor. Ya biraz kötü bir video oldu da sonrasında düşüneceğim. Daha güzel bir video çekeceğim.
Ne yapıyorsun Naz böyle?
Kurabiye. Biraz kötü bir kurabiye gibi. <laughs> İşte böyle değişik bir kurabiye yapacağım. Kurabiye çok değişik kurabiye. Böyle kurabiye görmediniz. Ama ben yapmak istiyorum. Şuradan hemen tepsimizi alıp dizmeye başlayalım. Evet, şimdi bu biraz küçük bir kurabiye. Gördüğünüz gibi çok küçük bir kurabiye ama olsun. Şimdi arkadaşlar Bunu bitirmeliyiz bu hamurumuzu. Bu arada birazdan size bir şey göstereceğim. Bakın işte kurabiyeler hazır.
Evet. Koy fırına şimdi onları pişir.
Şimdi bunları katladım yani. Hemen piştiler çünkü. <laughs> Kendilerinden pişiyorlar. Ben size şimdi arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum. Şunu önüme almak istiyorum şimdi. Ben şurada çok güzel bir pasta yapmıştım. Ama pastamız burada. YouTube butonlu, YouTube kalpli böyle bir YouTube butonlu pasta yaptım.
Yani arkadaşlarına bana like mı atın diyorsun Naz?
<laughs> Evet.
Arkadaşlar Naz sizden like bekliyor. Like'larınızı eksik etmeyin.
Biraz fazla <laughs> atmayım oluyor da <laughs> 3 falan kişi oldu o yüzden.
Ne kadar çok like, Naz'ın o kadar çok videosu.
<laughs> Zaten bayağı <laughs> video. Şimdi arkadaşlar bu videoyu kapatmam lazım. Şimdi başka video çekeceğim düşünüp.
Arkadaşlarına o zaman bir hoşça kal de.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Ben şimdi düşündüm.